7 Renk Mutfak'tan çok lezzetli bir Hünkar Beğendi tarifi paylaşacağım sizinle. Hazırsanız yapımına hep beraber geçelim. Tavamıza 6 yemek kaşığı sıvı yağımızı ve 400 gram kuşbaşı etimizi alarak etlerimiz suyunu salıp çekinceye kadar kavuruyoruz. Ardından küp küp doğranmış 2 adet soğanımızı ve 2 adet yeşil biberimizi ekliyoruz. Birer yemek kaşığı domates salçası ve biber salçamızı ekleyerek kavurma işlemine devam ediyoruz. 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 2 adet doğranmış domateslerimizi ekliyoruz. Şeker domates ve salçaların ekşiliğini alacaktır. 3 su bardağı sıcak suyumuzu ekleyip suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam ediyoruz. Tuz, karabiber, pul biber ve kişnişimizi ekleyip karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Tavamıza 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı unu alarak unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. 6 adet közlenmiş patlıcanımızı ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. 2 diş tuzla ezdiğimiz sarımsaklarımızı ekliyoruz. 2 çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Sütünü çeken harcımıza 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. 1 su bardağı rendelenmiş kaşarı ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz.
Etimizi patlıcanlı harcımızın üzerine yayarak maydanoz yapraklarıyla süsleyip servis ediyoruz. Tarifimizin ölçülerini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Afiyet olsun.